Bu videoda Resident Evil Village'de bulunan sekiz tane Easter Egg videosunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Ben Bora ve iyi seyirler dilerim.
But I've got a rebellion. But I've got a rebellion.
bir. Chris Kayayı yumrukluyor. Boss savaşı sırasında Heisenberg'ün o kaya yumruklayan pisliği öldüreceğim dediğini duyabiliriz. Bu söz Resident Evil beşte bulunan kaya yumruklama sahnesine bir göndermedir. iki. Ne satın alıyorsun? Duke bazen Resident Evil dörtte bulunan tüccara atıfta bulunmaktadır.
What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say. What are you buying? <laughs> Just something an old friend of mine used to say.
What are you selling? What are you buying?
üç. Robert Kendo ve George Trevor. Önceki oyunlarda bulunan Robert Kendo ve George Trevor karakterine gönderme yapılmaktadır. Radiohead grubunun Creep şarkısının sözleri. Fotoğraf çekme modunu kullanarak çamaşır suyu şişesinin arkasındaki yazılara bakarsak Radiohead grubunun Creep şarkısının sözlerini bulabiliriz.
When you were here before, couldn't look you in the eye.
beş. Black Phillip. Oyunda bulunan Kara Keçiler korku filmi olan The Witch'te bulunan Black Phillip'ten ilham alınmış olabilir.
You are wicked.
En iyi balık. Kalıcı hızı arttırma avantajını elde etmek için en iyi balık kullanmalısınız. Ve bu balık sadece haritada görmüş olduğunuz yerde bulunmakta. yedi. Gizemli kristaller. Haritaya baktığınızda evlerden her şeyi almanıza rağmen hala evlerin renginin kırmızı olduğunu görüyorsanız büyük ihtimalle evde gizli bir kristal olduğu için kırmızı gözükmektedir. sekiz. Piyano şarkısı. Lady Dimitrescu'nun kalesinin içinde bulunan piyanoyu çalabilirsiniz. Piyanoyu doğru çalarsanız size demir nişan anahtarı verecektir. Ve bu çaldığınız melodi Francesco Paolo Testi'nin Sogno şarkısına aittir.
Ho sognato che stavi a ginocchi come un santo che prega il Signore.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle bir video gelecek, takipte kalabilirsiniz. Bana destek olmak için kanala abone olup videoyu beğenebilirsiniz. Bana daha fazla destek olmak istiyorsanız aşağıdaki sosyal medya adreslerimin linkleri var. Onlara da bakarsanız çok sevinirim. Başka oyun videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
But I've got a rebellion. But I've got a rebellion.